Merhabalar, bugünkü videomuzun konusu Apimak arı ekmeği hasat makinemizin montajı ile ilgili ve çalışması ile ilgili bilgilendirme yapacağız. Apimak arı ekmeği hasat makinemiz gördüğünüz gibi 3 ana parçadan oluşmakta. Ana ünitemiz, elek sistemimiz ve kırılan mumun toplandığı çekmeceli bir hasat ünitemiz var. Burada montajlama esnasında elek sistemiyle ana ünitenin birbirine montajlanmasında yapılması gereken hususlardan en önemlisi elek sistemimizi makine içerisine öncelikle oturtturmak. Bunu oturtturmadan önce şurada gördüğünüz gibi bir montaj dayama kolu var. Yine bizim burada haznemizin çıkış noktası var. Biz elek sistemimizin ön kısmını buraya denk getirdiğimizde şu şekilde aşağıda dayama kısmına dayandığında zaten üst kısımla beraber sıfırlanmış olacak. Elek sistemimizin duruş şekli bu şekilde. Çekmecemizi yerine oturtuyoruz. Daha sonra bizim makinamızın altında 4 tane normalde ayağı var. Ayaklarımızın geçtiği noktalarımız var elek sistemimizin içerisinde. Yine makinamızın alt kısmında şöyle göstereyim. Alt kısmında bir ana ünitemizi elek sistemimize bağlayan, bağlantısını sağlayan, bir arada durmasını sağlayan vidalama noktamız var. Ön tarafta da merkezleme pimimiz var. Özellikle yerleştirirken merkezleme piminin deliğe oturmasını sağlarsanız otomatik olarak zaten bu da kendi merkezini bulmuş olacak. Ben şöyle gösteriyorum. Ayakları zaten deliklere getirdiğinizde, yerine oturtturduğunuzda ünite bu şekilde oturur. İki üniteyi birbirine bağlamak için şöyle bir vidalı aparat kullanıyoruz. Bu vidalı aparatı şu şekilde yerine denk getirdiğinizde, sıktığınızda artık ana ünite ile elek sistemi birbirine bağlanmış olmaktadır. Bu şekilde makinemizi komple taşıyabilirsiniz. Tek parça halinde. Yine makinamızın kırıcı haznesi ön tarafı şöyle alıyorum.
Biz pergalarımızı ünitemizin üst kısmındaki açıklıktan içeri veriyoruz. Pergalarımızı uzun 3 parmak genişliğinde dondurduğunuzda veya peteklerinizi, dondurulmuş peteklerinizi bir tepsi içinde küçük parçalar halinde kırdığınızda bu hazneden içeri veriyorsunuz. Yine şu takoz yardımıyla da çok fazla ittirmemek koşuluyla ufak bir baskıyla pergaların kırılmasını, ünite bıçaklara ulaşmasını sağlıyorsunuz. Temizlik esnasında da 4 tane bağlantı parçasıyla ön taraftaki kapağımız yerine oturtturulmakta. Yine bu kapak üzerinde, bu kapağı yerine oturttururken dikkat edeceğimiz bir husus, emniyet pimimiz var. Şurada gördüğünüz gibi bu pimin geçtiği bir noktamız var. Bu pim buradan <clears throat> geçmesi gerekir. İçeride emniyet switch'imiz var. Elektriğe takılıyken çıkarma ihtiyacı veya çıkıkken bu pozisyondayken açma kapama anahtarını açtığınızda cihaz çalışmaz. Cihazın çalışması için bu pimin ve kapağın yerine oturtturulması gerekir. Yine ileride eğer temizlik ihtiyacı olursa çalışmadan sonra orta merkezdeki sekmanı sekman pensesiyle çıkarırsanız kırıcı bıçaklarımız da yerinden çıkar ve temizlik işlemi yapmış olursunuz. Ben şöyle elektriğe takayım. Cihazı, switch'in nasıl devreye girdiğini size göstereyim. Şimdi biz elektriğe taktık. Açma kapama anahtarını açıp kapatsak da cihazımız çalışmaz. Kapağımızı oturtturuyoruz. Switch'in yerine oturdu. Switch yerine oturduğu zaman cihazımız çalışır. Biz bu kapağı çalışırken çıkartacak olursak sistem otomatik olarak kendini korumaya alır, çalışmaz. Cihazımızın çalışması bu şekilde. Perga hazırlama konusunda da şuna dikkat edilmesi gerekir. Perga üzerinde muhakkak bal arıya yedirilmeli. Pergalı petekler üzerinde kesinlikle bal olmamalı. Çünkü bal olursa siz ne kadar difrize koysanız da bal donma yapmaz. Sarma yapar, mum sarması yapar, bir bulaşma yapar ve makineyi zorlarsınız. O yüzden önce petekler üzerindeki balın yedirilmesi lazım. İkinci husus da pergalı peteklerin çok iyi bir difrizde dondurulması gerekir. Dondurduktan sonra zaten ayrılması kolay olur. Kırılan mumlar çekmece içerisinde toplanır. Pergalarımız ise ön taraftan hazneden önüne koyacağınız kabın içerisine toplanır. Ben yine hayırlı sezonlar diliyorum. Alan arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Bol bereketli yıllar.